Bolu çok ağır bir imtihandan geçiyor. Yüze yakın insanımız yandı, mahvoldu. Belediye Başkanı Tanju Bey'in de Halk T V'deki canlı yayınını ilk defa izledim. İzlerken de belediyenin mücavir alanı dışında olan yerle ilgili sıkıntılarının olmayacağı ve belediye başkanına ilk defa destek olmak amacıyla dinledim. Tabii Tanju Bey çıktı konuşmaya, ilk söylediği şey dedi. iki bin yedi yılında benden önceki AK Partili belediye başkanı tarafından otele ruhsat verildi dedi ilk cümle. Şaşırdım. İkinci cümlesi de zaten arşiv yanmıştı dedi. Ve ben şok oldum. En yakın dostlarımın çocukları, torunları yok olmuş. Yüze yakın insanımız cayır cayır yanmış. Felaket olmuş. Böyle bir felaket ortamında canlı yayında çok açık bir şekilde yalan ve şov ve iftira yapmaya devam eden bir insanı görmenin rahatsızlığını yaşadım. Sanki ölenler onun gözünde insan değil, yok olan canlar ve hala iftiralar peşinde koşuyor. Şimdi şu an herhalde altı yedi yıldır belediye başkanı. Eğer arşiv yandığı ise iki bin yedi tarihinde ruhsat verdiğini nereden buldun? Eğer arşiv yandıysa bu kadar zaman içerisinde bunun hesabını bana veya başkasına niye sormadın? Şimdi Alaaddin Yılmaz belediye başkanı olmadan önce Bolu Belediyesi'nde arşiv var mıydı? Soyadı Mor olan bir abimiz vardı. Biraz fazla içki içerdi. Eğer belediyede bir evrakla ilgili sıkıntın varsa, imarla ilgili filan, onu akşamdan götürürsün, e, ağırlarsın. O da ertesi gün girer, bulabilirse o evrak vardır. Bulamazsa yoktur. Böyle bir sistemi olan Bolu Belediyesi'nde Türkiye'nin en kaliteli arşiv sistemini kuran kim? Benim. Yani en azından bir saygı göstermek gerekir insan. Ve arşiv bir evrak aradığınız zaman iki dakikada bulunabilecek bir sistem. Ve üstelik de arşiv dijital ortama geçti. Yani değil arşiv, Bolu'nun tamamı yansa, belediye yansa hiçbir belediyenin evrağı kaybolmayacağını bilecek kadar zeka özürlü mü bu başkan bunu söylüyor? Ha seçimden önce bunları söyledi. Niye? Seçim için yalan söyleme bunlar için mubah.
Ama canlarımızı, dostlarımızı, her şeyimizi kaybettiğimiz bir günde bunu söyleyecek kadar bir insan nasıl düşebilir, nasıl? Ben de ilk defa onu destek verecek şekilde izlemek için televizyon karşısına geçtim. Bunları duyunca inanamadım. Bu nasıl bir insan? Şimdi yangın olayında mülk sahibi iki defa, iki sefer problemli. Birinci problem yangına dayanıklı sistemi kurmaması dolayısıyla problem. İkinci problemi ise konuşmalardan anladığımız kadarıyla kendi ailesi de orada kaldığı halde kendisi çıkıyor. Kendisi en üst katta olduğu halde çıkıyor. Yani aşağı doğru inerken bağırsa çağırsa belki bu insanların yarısı kurtulacak. Ya bunu, bunun izahı var mı insan olarak? Şimdi gelelim devlet açısından problemle. Yangına müsait olmadığını bilen devlet adına tek bir kurum var. O kurum da Bolu Belediyesi. Devletin diğer kurumlarında belki evraklarında var ama kim o evraklara bakacak? Ama anında on gün önce diyelim yangına uygun olmadığı raporunu kim veriyor? Bolu Belediyesi veriyor. Müracaat ediliyor, Bolu Belediyesi veriyor. Benim itfaiye teşkilatımın en güçlü yapıdır. İdareci bile istemeden sistemi çözer. En kuvvetli yapımız, ben öyle bıraktım ama şu anki pozisyonunu bilemiyorum. Hala güvenirim itfaiye teşkilatıma. Şimdi itfaiye teşkilatıma müracaat etmişler. Onlar da işte sekiz kriter varsa altı tanesi yok demiş. Ve bunu biliyor. Kim biliyor? Resmi kurum olarak kendisine müracaat edildiği için Bolu Belediyesi biliyor. Ha müracaat edilmese zaten Bolu Belediyesi'nin bilmemesi gayet doğal. Belediye buna vakıf mı? Şimdi başkan diyebilir ki bu benim haberim olmaz. Zaten rutin işlerde belediye başkanının haberi olmaz. İşler rayında gider, neticelenir. Problem olunca belediyenin başkanının haberi olur. Şimdi bu, burada ana sisteme ruhsat verilemez çünkü burada önemli eksikler var diyen belediye orada kırk metrekarelik mütememmim cüz, yani bitişik olan yere ruhsat talebi oluyor. Benim kurduğum itfaiye teşkilatı o anda belediye başkanına haber verdi. Derler ki ya burası ana sistem, yani yangına hiç dayanıksız. Burada bir küçük yeri istiyorlar.
Ya burada bir yanlışlık var. Bu konu bizi aşar. Onun için belediye başkanına kesinlikle benim teşkilatım haber verir. Benim zamanımda böyledir. Eğer haber yoksa belediye başkanı değildir, onu ciddiye almıyorlar demektir. Bakın eğer öyleyse belediyeden sorumlu değildir başkan. Birileri istediği gibi at, at oynatıyor demektir. Çünkü bu, bu problem var. Ve sen ne yapıyorsun ondan sonra? Üstelik de aynı insanlar. Tabii konuşmalara girmiyorum. Ee, tabii ana sistemde şey olmayınca evrak geri isteniyor. Evrak geri istemek diye bir şey olmaz. Evrak, ha, onu da belediyenin yetkilileri isteyin demiş. Yani belediye öbür tarafa ruhsat vererek, üstelik de bunu hiç kimseye duyurmayarak bu kadar ölen insanın sorumlusu mal sahibinden sonra Bolu Belediyesi'dir. Ne bakanlıktır, ne il özel idaresidir. Çünkü anında konuya vakıf olan devletin kurumu rapor veren ve üstelik de ruhsat veren aşağıya Bolu Belediyesi. Dolayısıyla bu sorumluluktan kaçamaz. Bu pozisyonda ben belediye başkanı olsaydım ben kendime bir şey yaparım. Bu kadar insanın ölümünden, ama bizim başkan hiçbir şey yokmuş gibi diyor ki iki bin yedi yılında verildi. Benden önceki AK Partili belediye başkanı tarafından verildi diyecek kadar hadiseyi farklı noktalara götürebilecek sorumsuz bir yapı. İnanılmaz. Sonra da işte yangın oldu. Dolayısıyla zaten evraklarda biz ulaşamıyoruz diyecek kadar şereften yoksun bir adam. Ki inanamıyorum. Bu pozisyondaki insanların böyle sorumlu mevkilere gelmelerini kavrayamıyorum. Ancak olaylar sonunda bunları görüyorsun. Ben de hayatımda ilk defa kendisini, çünkü bizim sorumluluk alanımızın dışında olduğu için otel, İlk defa onu destek vermek için izlerken ki gördüğüm şamata ve sorumsuzluk. Ha, İl Özel İdaresi'nin hatası var mıdır? Ruhsatlar konusunda belediye hudutları içinde olduğu için bakanlığın sorumluluğu var mıdır? Eğer sorumlular arıyorsan en üst bakandan sade vatandaş olarak Alaaddin Yılmaz'a kadar hepimiz sorumluyuz burada. Ama sen devlet olarak bilen adamsın, sen hala şov peşindesin. Ya bu kadar sorumsuz davranışı nasıl becerebiliyorsun? Nasıl? Ben hala uyuyamıyorum. Çünkü niye? En yakın dostlarımın evlatlarını, torunlarını kaybettiği bir yerde ben kendime gelemedim hala. Oysa hala şov peşinde sen nasıl yapabilirsin? Bu nasıl bir insan yapısı? Ben üzülüyorum. Ülkemiz Bu yapıdaki insanlar tarafından sorumluluk noktalarına getirilip ve herkesin de sus pus olmasından dolayı üzülüyorum. Siyasi olarak bak, siyasetin canı cehenneme. Siyaset hizmet için bir vasıtadır ya. Siyaset nedir ya iş? Efendim o C H P'li o AK Parti. Siyasetin canı cehenneme. Bu ölenlerin vebalini kim verecek? Konudan hiç haberdar değilim. Rutin işlerde belediye başkanının hiç haberi olmaz. Problem olunca belediye başkanına haber gelir. Biraz önce söylediği, anlatmaya çalıştığım şey budur. Çünkü belediyenin, bu Bolu Belediyesi de itfaiye teşkilatına da müracaat etmeyebilir aslında kurum. Yani Ankara'ya edebilir, Artvin'e edebilir, ilçelere edebilir diyeceğim ama ilçelerdeki o kapasitede yetkili insan yoktur. Ha, Bolu Belediyesi'nin itfaiye teşkilatı çok birikimlidir ve e, bu birikimli belediyeye müracaat etmeleri de gayet doğaldır. Yoksa Bolu Belediyesi'ne müracaat etmek zorunda değiller. Çünkü Bolu Belediyesi'nin mücavir alanı dışında bir yer burası. Yani Bolu Belediyesi'nin ilgi alanı dışında bir yer burası. Ama sadece itfaiye teşkilatları Türkiye'nin her tarafında olabilir. Mevzuat gereği kendisine yangına dayanıklılıkla ilgili bir rapor talep edildiğinde inceler. Dayanıklılık uygunsa verir, yoksa şunları yapın der. Yapıldıktan sonra ruhsatını alır. Dolayısıyla iki bin yedi tarihinde mi, kaç yılında, bunlardan benim haber, belediyedeki evrak dönüşümünü dikkat ederseniz, yani bunlardan bizim haberimiz olabilme şansı yok. Ancak ne zaman olur? Problemli bir yapı vardır. İkinci bir yere ruhsat talep edilir. O zaman belediye başkanının haberi olur. Zaten devlet adına tek sorumlu bildiği halde üstelik de ruhsat vererek bu can kayıplarının sebebi haline dönüşen yapıdan bahsediyorum belediye olarak. Eğer ruhsatı vermeseydi, öteki tarafa da ruhsat vermeseydi, firma sahibi dikkat almak zorunda. Eğer ben yapmazsam bir kuruma bildirirler ve benim canıma okurlar diye yapmak zorunda kalırdı ve bu kadar can kaybının sorumlusu belediye olmazdı. Şu anda belediye bu sorumluluktan kurtulamaz. Ha, hukuken kurtulabilir, vicdanen kurtulamaz. Benim vicdanımda kurtulamaz. Belediye konuyu bildiği halde bu kadar can kaybının olmasına vesile olan tek resmi kurumdur. Yani çünkü itfaiye raporu olarak sekiz kriter varsa altısı uymuyor. Uymayan yerin müteşem, yani alt tarafa ruhsat veriyorsun. Dedikodulardan bahsetmiyorum. Bazı ifadelerden bahsetmiyorum. O ifadeler de belediye öncülük etmiş. Çekin evrağı bilmem ne. Oralara girmiyorum. Ama belediye yangın açısından uygun olmadığını biliyor çünkü diye kendisi tespit etmiş. Belediye kendisi tespit etmiş. Aynı adamlar Öbür taraftakilere de ruhsat vermiş. Öbür tarafa ruhsat vermesi için problem var. Belediye başkanına haber verir benim kurduğum teşkilat. Dolayısıyla belediye başkanı haberim yok diyorsa belediye başkanını başkan olarak ciddiye almıyor demektir yapısı. Bu daha büyük bir zaaf. Ama benim kurduğum teşkilat problemden belediye başkanına haber verir. Onun için diyorum belediye başkanının haberi mutlaka vardır, verilmiştir. Eğer belediye başkanına haber verilmediyse onu başkan olarak tanımıyordur yapısı. Problem olduğu zaman belediye başkanına haber gelir.
Ya böyle bir problem.
Gelir tabii. Yani bunlar sistem böyle. Ama rutin sen evrağı vermişsin imara, o, yani sen imara evrağı verdin neticede aldıysan veya e, zabıtaya evrağı verdin netice aldıysan bizim haberimiz olmaz ki. Öbür türlü sen bana gelirsin. Dersin ki böyle bir sıkıntı var, çözüm var mı diye. Burada aynı şey var burada. Ve üstelik de çok önemli bir konu bu. Ve o olaydan, ya bunlar hani ola ki belediyeye müracaat etmişsin. Belediyede bu problem demiş. Ondan sonra da yedi sekiz ay sonra da kırk metrekare geri ver, unutmuştur. Ya unutması mümkün değil itfaiyenin çünkü. Unutmuştur diyerek oraya vermiş olsa, ya bunlar peş peşe oluyor, on gün içinde oluyor yani. Yani bunlar unutulacak bir zaman içinde olmuyor. Onun için devlet adına konuya vakıf olup bilen ve bu konuda sorumluluk alan nasıl alıyor? Öbür tarafa ruhsat vererek sorumluluk alıyor. Ve kimseye bildirmeyerek de bu kadar insanın, bu kadar canın, yüze yakın canın yok olmasında zaten mal sahibiyle ilgili iki büyük problemini söyledim. Bir, yapmayarak. İki, kendisi de orada olup da uyarmayarak. Bunun izahı yok, bunun insani tarafı yok. Ama belediye başkanının şov yapmasına gerek yok. Ben tabii belediye başkanını tenkit için bu ifadeleri kullanmadım. Ben olanı tespit için görüşlerimi ifade ediyorum. Eğer belediye başkanı ve belediyecilikle ilgili bir konuda konuşmak pozisyonunda kalırsak orada söylenecek şeyler farklı. O zaman işin siyaset tarafına gireriz. Belediyecilik ve şu anki yapılanlarla ilgili konuları görüşürüz. Ben sadece canımız yanan bir olayda belediyenin kesin sorumlu olduğunu tespitiyle ilgili kanaatimi ifade ediyorum. Ha, mahkeme diyebilir ki belediye tamamen susuz diyebilir. Mahkemenin kararına uyarım ama benim bu kanaatimi mahkeme değiştiremez. Çünkü E, resmi kurum olarak konudan en yakın haberi olan ve ona rağmen de oraya ruhsat veren bir bölümüne kim? Bolu Belediyesi. Yani resmi kurum olarak Bolu Belediyesi oranın yangın açısından çok büyük problem olduğunun tespitini yapmış ve ona rağmen yan bölümüne ruhsat vermiş. Ve buradaki ana bölümde ise sıkıntıyı hiç kimseye duyurmamış. Yani sen bu kadar can kaybının sorumluluğundan kendini nasıl kurtarabilirsin? Bu Japonya'da olsaydı o belediye başkanı harakiri yapardı. Ama bizdeki şov peşinde hala. Yani hala şov peşinde. Onun için yani bu konulara bu konulara girmek istemiyorum. Ha burada kim sorumlu dersen, yani Turizm Bakanlığı sorumluluk dışında kalabilir mi? Yani Turizm Bakanlığı e, ya Cumhurbaşkanı sorumluluk dışında kalabilir mi? Anladın mı?